Herkese selamlar, ben NOFEARBURJUWA. Bugün sizlerle P U B G Mobile'de ambar bölümünü oynayacağız. İyi seyirler. Başlatalım bakalım. Biraz önce bir adamlar geliyor. Adamlar var ya, çıkıyorum bir tane vuruyor. İkinci yok. Bir tane. Bir koyuyor adam, biliyor musun? Böyle parçadan devriliyor böyle. Ağzına sokuyor mermiyi. Çok güzel oyun da böyle tek atmaları hoş değil ya. Ya olmuyor. Evet. Karşı takım Allah'ın lütfu, bizim takım cennetten kovulanlar tam kadro anasını satayım. Bu ne? O kim? Başla başla haydi bakalım.
Team match, let's go.
İyi seyirler, başladım hadi bakalım. Şimdi adamlar içimizde nasıl geçecek bak bak. Evet geliyor. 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 Gelemedi.
Reloading.
Point for the red team.
Clear.
Al!
Cover me.
Al sana amına koyayım. Bizim de bir şeklimiz var amına. Anan avradını. Anan avradını, adam iyi oynuyor. Şerefsizim, adamlar iyi oynuyor. Devam yürü. O anan avradını, adamı tüfeğine vurdular. Yemin billah olsun adamı tüfeğine vurdu. Adamı tüfeğine vuruyorlar. Ula herkese tüfek atıyor ula oğlum. Geliyor. Amına koyayım. Ula. Ya başardık. Ben bir kişi öldürdüm hacı abi. Ben bir kişi öldürdüm hacı abi. Gerisi beni ilgilendirmiyor. Şöyle bir tarayalım buraya. Tat! Anasını avradını. Ola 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 oğlum. Adamlar şu yanda. Adamlar şu yanda. Adam burada amına at taşı amına.
Cover me.
Ses var, ses var. Geliyor, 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 geliyor. Geliyor. Anan avradını. Euzubillahimineşşeytanirracim, böyle bir bomba var. Patlar böyle anan avradını. Anan avrattan, anan avrattan.
Cover me.
Euzubillah, adamı vurdular amına. Amına eşek siketçenin kavadı seni gidi. O yandan bu yana sıkıp duruyor ha. Yahu beni kim vurdu? Anasına yeti gibi zıplayacağım şimdi, olmayacak. Tövbe yarabbi ya. Şu yandan gitsem ne olur? Ola ola ola.
Team is in the lead.
Adamlar iyi oynuyor abi. Adam, adamlar güzel oynuyor kardeş. Şimdi adamlara da bir şey diyemiyorum.
Reloading.
Ulan adamlar bir oynama nasıl bir?
Cover me.
Ola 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 ola. Bir vs iki attım.
Reloading.
Bir vs iki attım. Çok güzel. Çok güzel oynuyorum. Çok güzel. İnşallah e-sporcu olacağım. İnşallah. İnşallah. Boşa gitti.
Cover me.
Mermi boşa gitti. Hacı abi sana, sana yakışmıyor bunlar amına koyayım ya. İmdat, imdat. İmdadın da amına koy. Yapamadım. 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 Bir de el kol hareketi yapma. Amını mal eşeğine siktiririm dalyarak. Amına he?
Reloading.
Ananı avradını. Ananı avradını bedava kil.
Cover me.
Ananı avradını. Aman ne vurdu ne vurdu, Allah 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 Allah. Öyle adama mı vurulur? Ağzıma vurdu şerefsizim. Ula şu tüfeği icat edenin ölüsünü dirisini süvalesini. Allah belanı versin orospu çocuğu. Kaç la kaç la kaç la. La kaç lan. Kaç amına koyayım vallahi bak. Ula oğlum o ne oğlum o.
Cover me.
Ya o nasıl tüfek o tüfeğin ben anasını avradını. Tövbe ya tövbe ya Rabbi tövbe. Ula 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 oğlum.
Dead. Reloading.
Allah'a şükür Allah'a şükür. Sekizinci kişiyi de vurduk, ben kaçıyorum. Ardım sıra yaylım ateşinde tutuyorlar beni ama.
The red team doesn't have a lot of time.
Ulan amını eşek siksin senin amını.
You're about to win.
Amını eşek siksin, elinde tüfeğine gitmiş. Önüne geçeni vuruyor la. Ula oğlum şunu vurun gözünüzü seveyim. Allah'ınızı peygamberinizi seviyorsanız. Ya şimdi adam iyi de oynuyor şimdi. Ula oğlum bir durun bir karşıya geçeyim ya. Amına siksin senin babada. Ne oluyor?
Reloading.
Half of the match is over. The red team is in the lead.
Cover me. Enemy down.
Al sana al. Al, gördün mü NOFEARBURJUWA'nın büllüğünü? He? Böyle ağzına dayarım ağzına. Adamın eline hoca eline iliştiriverin vallahi. Haydi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.